15'inden sonraki iş mevsimimizde inşallah Eylül'ün havalarda elverişli giderse düşündüğümüz gibi çarşıdaki kaldırım, bulvar ve 2-3 yerde şu anda göbek çalışmasını yapacağız. Ve şu anda zaten çarşımızdaki bulvarımız bitmek üzere daha doğrusu. Ayrıyeten yukarıda kendi atölyemizi çift var diye yapmış durumdayız. Bordur, günde 120 tane bordur töküyoruz. Günlükte 1800 tane kilitli taş töküyoruz. Milli Eğitim'in oraya kadar çift taraf geliş gidiş yolu, ortada refüj ışıklandırmasını yapacağız. Bu işlemimiz inşallah 1,5 ay içinde bitecek. Ondan sonra Barbaros Hayrettin Paşa Caddesi'ne gireceğiz. Barbaros Hayrettin Paşa Caddesi'nde de kenar kaldırımlarıyla beraber kilitli taş mevsimin el verdiği kadar çalışma şartları uygun olduğu zaman kilitli taşa başlayıp bu mevsimi, bu kışa kadar tüm işlerimizi bitirmek için uğraşacağız. Özellikle yollarla ilgili bir olayımız bu. Bir asfalt çalışmamız inşallah Ağustos ayının içinde olacak. O da kenar mahallelerde tespit ettiğimiz belli bölgelerde kenarlarına bordur döşeyerek bunları da yapacağız.